İtici bir çocuk. Hani böyle hareketlerinden falan filan. Hani insanlar ne kadar bazen tip iyi olsa da işte karakter beş para etmiyor hani. Öyle bir insan. Öyle bir insanmış bu da. Neyse. Bunlar işte tanışıyorlar arkadaşlar. Arkadaş oluyorlar falan filan. Ondan sonra zamanla geçtikçe işte aileler tanışıyor. Şey oluyorlar. Sonra onlar arkadaş olarak tanıştıktan sonra işte kanka yerine sevgili oluyorlar yani. Kanka olmuyorlar. Arkadaşken direkt sevgili oluyorlar falan filan zamanla aileler tanıştıktan sonra. Ondan sonra bunlar evleniyorlar. Evlendikten sonra bunların çocukları falan oluyor ama bunlar böyle seneler seneler sonrası. Ondan sonra bu adam kadının bir tane evlilikten kalan altınlarını alıyor. Ondan sonra kadın da onlara böyle okuyup sürekli işte şey yapıyormuş. Yani böyle bir şeyi benimsersin, sahiplenirsin ya. Her şeyi mesela. Bir şeyi, herhangi bir şeyi. Kadın onun alındığını anlayınca korkuyor. Anlıyor ve hani şey oluyor, üzülüyor. Böyle bayağı böyle yataklara düşüyor. Adam gidiyor çünkü onları alıp. Ondan sonra adam işte aradan böyle gittikten sonra, uzun zamanlar geçtikten sonra aradan bayağı bir zaman geçiyor. Adam gidiyor falan filan. Tam bir gün bunun çocuğu dışarı çıkacak. Kapıyı açacak adam buna giderken. Tam kapıyı açıyorlar, bir tane kadın. Kadın yaklaşıyor falan. Sen yaptın diyor. <laughs> Bu kadar. <laughs>